Koyduktan, koyacağımız yerler kutular. Kutuların içerisinde bir miktar malzeme koyduktan sonra e, sınır bu. Aynı şekilde bu taraf da aynı. Sınır yine bu. Koyacak olduğum malzemenin biri deri, yani yay tarafı, şey, çivi tarafı bu taraf, memeli tarafı bu taraf olacak. Yani şu memeli taraf, bu yay tarafı, şey, çivi tarafı olacak. Bunların sınırları da buraya kadar. Bunları ilk çektikten sonra çeviriyorsun. Bu çevirme esnasında malzemeler burada yuvaya dizilmesi gerekiyor. Aynı şekilde burada da var. Burada yuvaya dizilmesi gerekiyor. Sonra bunun bu şekilde basıyorsun. Malzeme böyle geldikten sonra basıyorsun bunu. Oldu ki işte malzeme buradan gelmedi. Geldi, açacağımız yer burası. Şuradan göster şurayı. Malzeme alttan göster. Şuradan şu malzeme çıkmadığı zaman şunu yukarı alıyorsun. Bütün hepsi çıkıyor. Malzemesini boşaltıyorsun. Bozuk malzeme varsa yere atıyorsun. İçini temizleyip buradan malzeme geri koyuyorsun buraya. Burada malzeme devamlı geliyor. Gelmediği zaman dahi şu iki vidayı kullanıyorsun. Aynı şekilde burada da bir vida var. Bunu çıkartıyorsun. Çok çok elini tutuyorsun, siliyorsun. Aynı şekilde şuraya siliyorsun. Yine aynı şekilde kapatıyorsun. İki tane vidası var zaten. Başka bir yere takma şansın yok. Sonra bunu vidayı bu şekilde takıyorsun, sıkıyorsun. Böyle vidası bu. Bunu takarken de vidayı, şeyin yolu takma esnasında ilk önce aşağı doğru yapıştırıp sonra yukarı kaldırıp itiyorsun. Sonra kapatıp bu vidayı sıkıyorsun. Buradan gel göster şimdi şuraya. Malzeme içerisinde bunu çevirdikten sonra malzeme, şuradan yan tarafta malzeme görsün istiyorum.
Buradan malzemenin dolduğunu görüyorsun. Dolana kadar çeviriyorsun. Sonra şu an normale dönüyor her şey. Sıkışırsa da aynı şekilde kullanabiliyorsun bunu. Alt taraf ve üst taraftaki malzemenin geldiğini normalde pedala basıp da kullanıyorsun bunu. Ama işte bunu manuel olarak da bu şekilde kullanabilirsin. Aynı olay. Bu kol sadece manuel olarak kullanılıyor. Bu aynı şekilde bu taraf için de geçerli. Bunun için de geçerli. Aynı şekilde burası için de geçerli bu yaptığımız. Bunu da aynı burada var. Bu iki vidası. Ve buradaki iki vidayla kontrol ediyorsun. Sonraki bunun vermiş olduğumuz şu darbe dediğimiz olay var. Bu kalınlık istediğiniz ölçülerde bu makine kendisi ayarlıyor. Mesela bu da mesela çok kalın. Aynı zamanda tek kat dediğimiz olayda. Bu. Bu. Ve bu. Şu kalın. Bunu yay mesafesinden dolayı ayarlıyor. Biraz inceltmek istiyorsan buradan, kalınlaştırmak istiyorsan bu tarafa çeviriyorsun. Standart bu. Bu kadar.